Evet, Sultan Dağı'ndayız ve yetmiş iki bin metrekarelik bir alanda çalışmalar devam ediyor. Ne çalışması? Türkiye'nin en büyük gençlik kampı çalışması. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan aldığı yatırımlarla kendi adından söz ettiren Afyonkarahisar bu yatırımlarından birini de Haziran ayında açmak için çaba sarf ediyor. Gençlik Spor İl Müdürümüz Feyzullah Dereci, Sultandağı Belediye Başkanımız Mehmet Aldırmaz'dan çalışmalarla ilgili bilgiler aldık. Kanal üç olarak sizler için görüntüledik. Evet, e, Sultan Dağı'ndaki gençlik kampının olduğu yerdeyiz ve Belediye Başkanımız Mehmet Aldırmaz'la beraberiz. Belediye Başkanımız e, kampı anlatacak, kampın kente katkısını anlatacak bize. Evet başkanım, e, Sultan Dağı'na yatırımlar yağıyor, deyim yerindeyse sizinle beraber.
Ee,
E, bu yatırımları biraz aktarır mısınız? En son gençlik kampı başladı. Bu gençlik kampı nasıl bir kamp? E, Sultan Dağı'na neler getirecek?
teşekkür ederiz. Ee, gençlik kampımız Sayın Bakanımız, Spor Bakanımızın e, destekleriyle, Sayın Valimizin, Sayın siyasilerimizin, vekillerimizin, il başkanımızın uğraşlarıyla Sultan Dağı'na kazandırıyoruz. Ee, buradan hepsine çok teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz. Ee, üç yüz kişinin kamp yapabileceği, üç yüz gencimizin ya da e, sivil toplum örgütlerinin kamp yapabileceği, e, dinlenebileceği, eğlenebileceği bir alan oluşturuyoruz. E, bu alanımızda e, zipline'larımız, yüzme havuzlarımız, e, spor, e, farklı sporların yapıldığı survivor parkurları, halı sahamızın olduğu, paintball'un olduğu bir alanlarımız var. E, Türkiye'nin bizim bildiğimiz e, ve öğrendiğimiz kadarıyla Türkiye'nin en büyük, en güzel, en kapsamlı kampı oluyor. E, bundan dolayı emeği geçen herkese gerçekten sonsuz teşekkürler ederiz. E, bu kampımızın Sultandağı için önemi, buraya ciddi bir ekonomi sağlayacak olması, ciddi bir e, sirkülasyon, insan ve maddi ve e, kişi katılımı anlamında ciddi bir sirkülasyon olacağını düşünüyoruz. Ee, inşallah maddi ve manevi katkılar olacak. Aynı zamanda yine e, meydanımıza ilişik bir durum oluşturmak istiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük Selçuklu Kent Meydanı'nı yapıyoruz. Ee, İnşallah onunla ilgili de güzel bir e, birliktelik sağlayacaklar. E, birkaç proje daha geliştirip Sultan Dağı'nın sürekli ziyaret edilebilir hale gelmesini istiyoruz. Artık Sultan Dağı'nda yaptığımız projelerde e, yerelde ve esnaf bazında e, maddi bir katkılar, yani maddi girdiler olmasını istiyoruz. Es-, esnafa yansısın istiyoruz.
E, böyle kampımıza herkesi bekliyoruz.
Sultandağı, evet, Sultandağı meyvenin merkezinden sonra bu sefer gençlerin de merkezi olacak. Öyle görünüyor. E, bu e, kirazın cennetin cennetiyle e, gençlerin cennetini birleştirebiliriz der miyiz?
E, kesinlikle deriz. E, kirazımızla ilgili de zaten yine dediğimiz gibi çiçek döneminde ya da hasat döneminde kirazla ilişik bazı yine ortak projeler yap- yapmayı düşünüyoruz. E, büyük geçim kaynağımız, en büyük geçim kaynağımız e, kiraz. Kirazla beraber e, bir alternatif oluşturmak istiyorduk. Aslında bunların hepsi bir çatıda topladığımızda turizm ve e, ziyaretçi ağırlama aslında kaynaklı devam ediyoruz. Hem kampımızda hem meydanımızda işte yine e, bazı turizm festivalleri yapmak istiyoruz. Kiraz çiçeği festivalleri Uzak Doğu'da ilgi çekici e, durumlar oluşturabiliyor. Yani ana temamız Sultan Dağı'na bir ziyaretçi akımının sürekli bir akımın oluşması, bunun maddi manevi vatandaşımıza ve esnafımıza yansıması. Ana fikrimiz bu. Dediğimiz gibi destekçilerimize gerçekten müteşekkiriz. Çok mutluyuz. Bize verdikleri desteklerden dolayı gerçekten çok iyi hissediyoruz Sultandağı adına. Ee, Sultan da onlara minnettardır.
E, Vali Bey'in çok büyük katkıları oldu Sultandağı'na bu hizmetlerin gelmesi için. E, Vali Bey'e neler de söylemek isteriz?
Ee, Sayın Valimiz, Sayın Valimiz sağ olsun meydan konusunda sürekli beraber, e, sürekli takip ediyor, her gün takip ediyor. Sürekli videolar atıyoruz, fotoğraflar atıyoruz, e, görüntüler arıyor, bizim çalışmalarımızı takip ediyor. Yani buraya gelmediği günlerde aslında her gün sağ olsun bize bu gerçekten ciddi bir güç katıyor. Maddi manevi yanımızda, destek olarak yanımızda. Yine e, biliyoruz ki tanıtım aşamasına geçtiğimizde e, Ayazini'den sonra sıra Sultan Dağı'nda dediğinde bile il, ilde bir e, heyecan oluşmuştu. Bu heyecan bizde de oluştu tabii. Onun o maddi manevi desteklerine, tanıtım anlamındaki hevesine, Sultan Dağı olan sevgisine çok ayrıca teşekkür ederiz. Ee, çok seviyoruz onu. Allah ondan razı olsun.
Evet müdürüm, e, Sultan Dağı'ndayız ve Sultan Dağı'nda e, sizin kurumunuzun hummalı bir çalışması var. E, bu çalışmaları anlatır mısınız? Hangi çalışmalar bunlar?
Evet, şu anda Türkiye'nin en büyük e, gençlik kampı olacak bir alandayız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, sizlerle beraber ilk e, röportajımız olacak inşallah. E, tabii Türkiye'nin, dedim az önce, gerçekten Türkiye'nin en büyük kamplarından bir tanesi olacak. E, bunu zaten bakanımız kendisi de ifade etmiştir. Özellikle Sayın Valimizin e, bu manada e, şeyi var. Yani Türkiye'nin en iyisi olsun diye böyle bir hedefi var. E, öncelikle tabii bu e, alanla ilgili böyle bir, bir isterseniz bahsedeyim. E, mevcut faaliyet alanı olarak görmüş olduğunuz bu ormanlık alanın içerisi e, toplamda altmış üç bin metrekare e, alanda kurulmuştur. Bu altmış üç bin metrekarenin içerisinde neler var? E, bir kere mevcut sınırlarımızın etrafında gezen bisiklet yolumuz ve yürüyüş yolumuz var. E, hani o İstanbul'da böyle yürüyüş yaptıkları ağaçların arasında aynı o görüntüyü burada vereceğiz inşallah. Hem bisiklet hem yürüyüş yolu olacak. Ee, Başka neyimiz var? Hemen yan tarafımızda yüzme havuzumuz var. E, hemen yan tarafında halı saha var. Halı saha. Hemen az yukarısında paintball alanımız var. Hemen diğer tarafta zipline, tırmanma duvarımız ve zipline e, alanımız var. Hemen aşağıda otah çadırımız var. Burada yapacağımız e, e, salon içi etkinlikler, faaliyetler, sohbetler, işte türkü geceleri ve benzeri etkinliklerin yapılacağı e, otah çadırımız var. Hemen aşağısında da e, amfiteyatro. E, İnşallah beraber bakacağız orada. E, yaklaşık e, üç yüz kişiyi veya dört yüz kişiyi, yani o durumuna göre, oturma durumuna göre dört yüz kişiyi barındırabilecek bir e, amfiteyatromuz olacak. Peki şu yurdumuz kaç kişilik? E, yurt daha önceden yapılmış bir yurttu. E, tabii ihtiyaç e, ihtiyaçlar e, hasıl olmayınca diğer ilçelere aktarılınca burası boşaldı. Dolayısıyla biz burayı kamp olarak değerlendirelim dedik ve yüz elli yüz elli olmak üzere üç yüz kişilik barınma e, kapasitesi var. E, ve bu yurdumuz e, tamamen otel konseptinde. E, anahtarları, yani şöyle anlatayım. E, anahtarlar kartlı sistem. Yani otellerdeki kartlı sistemin aynısı. Yani o, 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 o özellikte olan bir e, şeyimiz olacak. E, bu üç yüz kişiyi hem burada barındırabileceğiz, hem etkinliklerimizde, bütün alanlarımızda e, bir kısmı e, otel çadırında etkinlik yapacak, bir kısmı yüzme havuzunda, bir kısmı halı sahada derken bir genç buraya geldiği zaman da e, hiç boş durmadan hep bir faaliyetin içerisinde olacak. E, bu kadar e, alanların iç içe olduğu bir kamp e, halen yok. İnşallah biz olacağız. E, burada e, yapmak istediklerimiz bazı şeyler de var. Mesela ne yapabiliriz? Buranın mesela bütün alanın e, ben e, haritasını çıkarttırdım. Oryantrik haritasını çıkarttırdım. E, niye çıkarttırdık? Milli takım buraya gelsin, kampa girsin. E, efendime söyleyeyim, güreş, e, bura bir spor salonu da yapma durumumuz var. Onu Sayın Valimize arz ettik. Valimiz onunla ilgili zaten bir çalışma e, başlattı. E, e, takım, milli takımlar geldiği zaman da, da burada ne yapabilecek? Kampa girdiği zaman da çok rahat bir şekilde hem kampını yapacak hem burada istirahatını yapacak. Yani hem gençler için bir kamp olacak, hem sporcular için bir kamp alanı olacak. E, bir sonraki sekme, ben onu da özellikle e, söylüyorum. Bakanlığa da aynı şeyi söyledim. E, burası personellerin eğitim kampı da olacak. Yani biz hani otellere gidip otellerde eğitim kampına giriyoruz ya. Onu biz otellerde değil de nasip olursa buralarda da yapacağız yani. O, o hedefte e, bu yapılıyor.
E, peki bunun haricinde neler olabilir? Bunda e, Kayaklı Koşu Federasyonu'yla irtibata geçtik. Bura bittikten sonra burayı özellikle e, yürüyüş alanımızı gezdiğimiz zaman da göreceksiniz. O kayaklı koşular yapabilir miyiz? Ona bakacağız. Efendime söyleyeyim, şu görmüş olduğunuz açıklıklarda, aralıklarda ileride de göreceksiniz. Orada e, Bisiklet Federasyonu'nun e, etkinlikleri, yarışmalarının yapılabileceği parkurları yapmaya e, düşüneceğiz. Yani burası biz sadece bir gençlik kampı olsun diye değil, yani çok yönlü kullanılsın. Bu bina, üç yüz kişilik bu binayı en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Ne yapabiliriz? Burayı nasıl canlı tutabilirizin e, hesabını yapıyoruz. Bunu da önümüzdeki günlerde Allah nasip kısmet ederse. Zaten iki aydır bir çalışma yapıyoruz ama yağmur ve kardan sebep çok fazla fırsat vermediler. Ee, ortam çok fazla fırsat vermedi ama müteahhide biz her gün buradayız. Sıkıştırıyoruz. Bak bunu bitirmemiz lazım. Hatta Haziran ayında biz buraya öğrenci e, kamp yaptık. Öğrenci gelecek buraya. Allah nasip kısmet ederse.
Yıllık kaç bin öğrenciyi hedefliyoruz buraya getirip burada böyle etkinlik yaptım?
Birer haftayla, birer haftayla arayla birer hafta boşluklu gelecekler. Bir hafta kalacaklar. E, dönecekler. İkinci grup gelecek. Üçüncü grup gelecek derken e, bunu tabii ne zaman başlayacak? Haziran ayında başlayacak. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, duruma göre, havanın soğukluğuna göre Ekim'e kadar bu gidecek. Okullar başlayana kadar. Dolayısıyla önümüzde beş aylık, altı aylık gibi bir süreç olacak. Bu altı aylık süreci yediye bölecek olursak haddinden fazla bir grup oluyor. Ama şimdi yavaş yavaş talepleri topluyorlar. Bu taleplerin doğrultusunda ne yapacaklar? Burayı e, kampa açacaklar. Ee, İnşallah Allah nasip kısmet ederse gerçekten Sayın Valimizin dediği gibi, yani gerçekten e, Sultan Dağı'nın eteklerinde e, Türkiye'nin en büyük e, kamp merkezlerinden bir tanesi olacak. E, valla bu konuda Vali Bey benden daha hevesli gerçekten. Yani buraya geldiği zaman da böyle ayrı keyif alıyor. E, bu manada gerçekten Sayın Valimize buradan ya çok çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın milletvekillerimiz, özellikle Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu, Ali Özkaya ve İbrahim Yurdunuseven, bak onun milletvekillerimize de e, buradan çok çok teşekkür ediyoruz. E, valla ben bu kadar işlerimizin düzgün yürüdüğü, e, ben çalıştım birkaç ilde ama işlerimizin bu kadar düzgün yürüdüğü ilk defa Afyonkarahisar oldu. Bu manada kendimi de şanslı hissediyorum. E, böyle bir e, güçlü bir e, ekibin içerisinde olmak e, bize de ayrı bir heves veriyor. E, çalışma hevesimizi arttırıyor bu manada. E, bu manada siyasilerimize ve Sayın Valimize buradan e, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız da e, bu konuda ne istemişsek, Sayın Valimiz e, ve milletvekillerimiz ne istemişse vermişler. Sayın Bakanımıza da buradan huzurlarınıza teşekkürlerimi arz ediyorum.
Hocam, e, Türkiye'nin en büyük Selçuklu mimarisini barındıran e, kent merkezini yapıyorsunuz. E, bu projeyi biraz anlatır mısınız? Kente ne getirir, ne götürür, e, ne amaçlıyoruz burada?
E, spor gençlik kampımızı anlatırken anlattığımız bir ana fikrimiz vardı. Bu fikir e, Sultandağı'nı turizme kazandırmak, ziyaretçi kazandırmak, burada bir e, maddi manevi bir ziyaretçi ve e, Sultandağı'na fayda sağlayacak e, gelir e, sağlamaktı. Aynı kent meydanımıza başladık bu fikirlerimize. Sayın Valimizin ciddi anlamda destekleri, yine e, maddi manevi destekleriyle e, önce kervansarayımızın tadilatı, tamiratı, ardından e, hamam ve e, camimizin derzlerinin değiştirilmesi, tadilatı, kervansarayın etrafını kot indirilmesi, bu şekilde başladık. E, çeşmemizin tadilatlarını yaptık. Onların derzleri değişecek. İnşallah e, daha güzel bir hale geliyor. Temizlikler yapıldıktan sonra eski tarihi dokusu yaşatılmış oluyor. E, parke taşlarımız vardı. Onların değişimini sağlıyoruz. Eski e, tarihi dokusuna uygun hale getiriyoruz. E, onun dışında ev restorasyonları yapıyoruz. E, eski tarihi yapılarına ya da e, eski mimari şeklinde e, dokusuna kavuşturmaya çalışıyoruz. E, meydanımızı genişlettik. Orada bazı güzel çalışmalarımız var. E, bazı binalarımızı yeniliyoruz. E, yine belediyenin bir binası var. O binada farklı çalışmalar yapmak istiyoruz. E, Türkiye'nin en büyük, dediğiniz gibi Selçuklu Kent Meydanı yapıp bunu hem e, ilimiz için hem ülkemiz için hem özellikle ilçemiz için turizme kazandırmak ve e, bu meydanın e, ziyaretçilere açılması ve hizmet vermesi amaçlarıyla yola çıktık. E, İnşallah e, yine Sayın Valimizin, siyasilerimizin, büyüklerimizin destekleriyle e, güzel bir tanıtımla burayı e, popüler hale getirmek istiyoruz.
Evet, dünyada gelişen bir trend var. İşte doğa turizmiyle birlikte kültürel ve dini turizmler de, dini amaçlı turizmler de gelişiyor. Bu anlamda e, kent meydanı buna da hizmet edecek. Bununla ilgili bir e, turist e, potansiyeli çizdik mi kendimizde?
E, Sayın Valimizin Afyon'la ilgili biliyorsunuz Gizemli Şehir Afyon e, sloganıyla, hashtag'le bir çalışması var. Bu da Sultandağ'la e, biz de buna da katkı vermek istiyoruz. Buna destek sağlamak istiyoruz. Aynı zamanda tabii Sultandağı adına da e, bir faydası olsun da bize istiyoruz ilçemize. E, bu açıdan burası e, Selçuklu kenti. Çok eski bir kent Sultandağı, çok eski bir yerleşim yeri. Kral Yolu ve İpek Yolu'nun üstünde muazzam eski kültürel bir tarihi var. Selçuklu zamanında yine E, buraya birçok e, yatırımlar yapılmış, e, ticarethaneler oluşturulmuş. E, burada Uç Beylerin mezarları var. Yine anlatırken onlardan da bahsetmedik. Uç Bey mezarlarımızı tekrardan yenileyip onları da eski zamanlarına ziyaretçilerimize açmayı planlıyoruz. E, dediğiniz gibi güzel bir hava oluşturmak istiyoruz. E, kirazımızda, kiraz çiçekleri festivallerimizde, gölümüzde, dağımızda, doğa turizmimizde, gençlik kampımızda Sultandağı'nın e, güzel bir hale gelmesi, daha büyümesi, daha gelişmesi için elimizden geleni yapmaya, savaşmaya hazırız.
E, kent e, hazır mı buna? Vatandaşlar nasıl bakıyor bu çalışmalara? Çünkü uzun yıllardır böyle bir çalışma görülmemişti Sultan Dağı'nda.
E, vatandaşlarımız e, kesinlikle hazır. Memnun memnun olduklarını düşünüyoruz. E, inşallah onlara faydalı e, hale geldiğinde, yani onlar bunu hissetmeye başladığında, ziyaretçilere, ziyaretçilerimizi aldığımızda, e, çünkü bazı şeyler e, görünmesi gerekiyor. Alışıl, alışılmış e, işler, alışılmış düzenler dışına çıkmak da çok kolay değil tabii. Ne olursa olsun, pozitif de olsa bu yaklaşımınız biraz zaman alıyor. Alışkanlıklar biliyorsunuz her zaman birden değişmiyor. İnşallah e, onlar da çok mutlu olacaklarını biliyoruz. Tabii bazen merakla bakıyorlar, bazen merak ediyorlar, ne olacaklarını soruyorlar. Nasıl devam edebilir, ne olabilir, devamında bizi neler bekliyorlar diye soruyorlar. Biz onlara elimizden geldiğince anlatıyoruz. Biz de heyecanlıyız. Tabii plan program yapıyoruz Sayın Valimizin öncülüğünde. Hani ne yapılabilir, ne yapacağız, hani bunları planlıyoruz. İnşallah umduğumuz gibi olur, planladığımız gibi olur. O öyle olursa da çok güzel şeyler bekliyoruz inşallah. Ayazin'den sonra ikinci destinasyon olmak için biz hazırız.
Evet, Sul- Sultan da e, kirazından sonra kültürel e, sahip olduğu varlıklarla da kendinden söz ettirecek o zaman bundan sonra.
Vatandaşlarımız da hazırlar buna. Evet. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Sul-, Baharda Sultandağı diye e, biz de ilanımızı yaptık. Baharda hazır olacağız inşallah. Hava şartları biraz, kış uzadı biliyorsunuz. Biraz gecikmiş olabilir. Şu an aslında bitmiş olmasını bekliyorduk. Baharda yine de hazırız. Sultan Dağı'nın şu anki konumunda da bir e, olumlu e, bize fayda sağlayacağını düşündüğümüz bir durum da şudur. Afyonkarahisar Konya yolu e, günlük yaklaşık on yedi bin aracın geçtiği, bunun on beş bin tanesinin yaklaşık ticari araçlar olduğu, iki bin tanesinin hususi araçlar olduğunu karayollarından bilgisini biliyoruz. E, bunların yine Nevşehir, Mevlana e, güzergahı, Konya güzergahı, e, turizm güzergahı olduğunu e, biliyoruz. Bu güzergahtan da faydalanmak istiyoruz. İnşallah onun, e, en azından yolun üstünde olması, yani e, yolun aktif olmasının bize fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Bu da bizim için önemli bir kriter olduğunu düşünüyoruz.
E, efendim, e, Türkiye'nin en büyük Selçuklu Meydanı projesi başladı Sultan Dağı'nda. E, siz de bu Sultan Dağı'nı elinizde aldınız, bu projeyi elinizde gördünüz. Bu projeyi bize biraz anlatabilir misiniz? Bu ke- proje kente ne kazandırır? E, nasıl bir heyecan uyandırıyor sizde?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Ee, Selçuklu Kent Meydanı projesi Sayın Valimiz Gökmen Çiçek himayelerinde yürüttüğümüz bir projemiz. Ben göreve başlar başlamaz ikinci gün gelip Sayın Valimiz start veriyoruz. Hadi başlıyoruz dedi. Öylece Bismillah dedik, başladık.
Burada sekiz yüz yıllık bir ecdat mirası var. Camisi, hamamı, çeşmesi ve sekiz yüz yıllık kervansarayı ile beraber aslında burada bir ecdadın tarihi mirası yatıyor. Biz bu tarihi mirası ayağa kaldırarak burayı turizme kazandırmak istiyoruz. Vali Bey'imizin vizyon projelerinden birisi de burası. İnşallah çalışmalar çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Yakın zamanda en önemli amacımız, birinci amacımız ecdadımızın mirasını ortaya çıkarmak. İkinci amacımız da tabii ki turizm. Turizmde burayı canlandırıp ekonomiye katkı sunmak.
Peki e, bu meydan projesinde neler var? E, buraya e, kültürel gezi yapmak isteyen gelen insanlar ne görecek burada?
Burada e, bizim üç ayaklı bir projemiz. Bir sokak sağlıklaştırması projemiz var. E, sokak sağlıklaştırmasında evlerimizi, eski evlerimizi sekiz yüz yıllık görünümlü Selçuklu sokakları haline getiriyoruz. Sokak sağlıklaştırması yapıyoruz. İkinci aşamamız restorasyonlar. Hamamımız kullanılmaz bir vaziyetteydi. Oraya bir tarihi kent müzesi haline getireceğiz. Oranın restorasyonunu ve şeyini yapıyoruz. Ve e, meydanın düzenlenmesi. Meydan bütün sekiz yüz yıl önce olduğu gibi tarihi dokusuna kavuşturulması amaçlanıyor. Bu tamamen hepsini birbirine alan bir konsept aslında. Buraya gelen misafirlerimiz sekiz yüz yıl önce bir Selçuklu sokağında nasıl geziyorlarsa buradaki aynı havayı, aynı tadı inşallah yakalayacaklar.
E, çok fazla ender görülen bir e, yapı var burada. Kervansaray, cami, hamam, e, hepsinin bir arada olduğu bir e, meydan. E, caminin bir özelliği var mı burada?
Burası aslında Anadolu'nun mührünün vurulduğu topraklar Sultandağı. Yıllarca her zaman Selçuklulardan, Osmanlılardan her zaman bir geçiş güzergahı olmuş ve önemli kentlerimizden, ticaret merkezlerimizden birisi olmuş. Burada camimiz Karamanoğlu bin Mehmet zamanında yapılmış bir cami ve içinde sakallı şerif bulunan bir camimiz. Gelenler, o kişiler, ziyaretçiler bunu da görebilirler. Yaklaşık altı yüz yedi yüz yıllık bir camimiz. Tabii kervansarayımız sekiz yüz yıllık bir kervansaray ve hala aynı dokusuyla ayakta kalmayı başarabilmiş. Selçuklu'nun son veziri, kırk yıl Selçuklu hizmetinde bulunmuş Fahrettin bin Ata tarafından bu bölgede hayırların babası olarak bilinen, Ebul Hayrat olarak bilinen bir şahsın yaptırdığı bir kervansaray. O anlamda burada çok güzel bir tarihi doku var. Anadolu'nun mührünün vurulduğu topraklar diyoruz Sultandağı'na. İnşallah bütün misafirleri de Sultandağı'na bekliyoruz.